Selamlar sevgiler. Yeni videomuza hoş geldiniz. Aynı yolda iki tip aynı kaza. Aynı kaza. Bir tanesi burada, bir tanesi yukarıda. Onda da tır olmuş. Gerçekten İstanbul trafiği çok ilginç ya.
Hep de büyük araçlar
Büyük araçlar küçüklere hiç fırsat vermiyor.
bakıyor önüne giriyor, vurayım diyor. Bana bir şey olmaz nasıl olsa diyor.
Hemen vuruyor işte, evet.
Gıcık oluyor.
Bir de yazık günah ya yeni cihazlara, yeni arabalara. Ne yapıyorsun? <laughs> Toz mu alasın yani?
Bir ekran toz.
<laughs> Ümit ve titizlikleri. Biz nereye gidiyoruz?
Bizim ikinci adrese.
Evet. Tedbir kararı mı?
İşte ikinci adres bizim.
Ne yapalım? Gidiyoruz. Yine size haber veririz. Evet, aynı kazadan burada da var. Bak, aynı yolun üzerinde bakın.
Ama ben böyle işte bana arkadan tır çarptı böyle tam trafikte.
Bak. Hı.
Ben orada bir hata yaptım. Orada trafik diye yazmadım. Trafikteydik diye. Ama kamyon normalde haklı oluyor ya, kör nokta muhabbeti.
He. Sen o kazayı ne zaman yaptın?
O şimdi o trafikte diye yazmayınca bayağı oldu ya. 5 sene oldu.
He, anladım.
İşte trafikte diye yazmayınca büyük bir ihtimal şey onu polisler onu şey zannetti herhalde. Hani normal hızlı gidiyordu kamyon, önüne çıktım vurdu gibi zannetti galiba.
Hmm.
Trafikte çünkü bakmadı adam, ben oradayım beni görmüyor. Korna çalıyorum yok, geldi geldi vurdu arkadan.
Anladım. Allah'ım trafikte korusun herkesi. Fıkralarla Türkiye gibi Ümit. Bir tane Arap mıydı o?
Suriye.
Suriyeli bir kadın bana yol sordu.
Benzinci standart bir şey. Ya.
Ben beni anlamadığını anlayınca <laughs> cevap veremedim. Ümit, kadın anlamıyor. Ümit bağırarak konuşuyor. Yukarı çık. <laughs> Anlamıyor, anlamıyor. Sen ne kadar bağır, sesini yükselsen de anlamıyor. Yukarı git diyor, sola dön orada diyor. Çok komikti. Yukarı git.
Az ama az anlıyorum deyince ben o yüzden anlattım yani şimdi.
Az anlıyorum. Ama ister istemez dilini anlamadığı zaman sesini yükseltme gereği duyuyor değil mi? Yukarı, sola. <laughs> Fıkralarla Türkiye mi? Vardı ya, onlar da öyle şey yapıyordu.
Sen anlatsaydın o zaman.
Adres tarif ediyor. Ben hiç anlatamadım.
O kadar. En azından
Bildiğim bir yer değildi benim.
işi görür işte.
Aynen ama tarif ettin, anladın.
Ya elimle bile anlar yani. Bak böyle böyle işte.
Elinle. <laughs> Tedbir kararlarımızı aldık.
Buradan düz going.
<laughs>
<laughs>
Nasıl anlatacaksın? Buradan düz going diyecekmiş.
İşte he.
<laughs> Anlayacağım.
Walk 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 walk.
Yürü yürü yürü.
He, left.
Left ne? Sol.
Sol. Değil mi öyleydi?
Tamam.
Şimdi aklıma geldikçe söylüyorum.
Ben de <laughs> sen az şey İngilizce şarkını söyle benim için.
Left. Left dön. <laughs>
<laughs> Sen şey söyle.
Walk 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 walk.
Sen bu İngilizce şarkını söyle hadi.
Ne o?
Fidanın dallarıyızı söylüyordun ya.
Ya o 8 yaş 7-8 yaşında daha ilk kelime öğrendiğimiz zaman
Olsun bir daha söyle. Tamam sen Ünal'la Ümit'in bestelediği İngilizce şarkı.
İngilizce şarkıyı <laughs> söylemem.
Hadi söyle. Söyle ya. Hadi. Küserim.
İkimiz Van Fidan'ın roslar açan dalıyız. Yığmayla mayoyla <laughs> bu life'ı yaşamalıyız. Yok bu world'ü yaşamalıyız. Yo life.
Life hayat demek ya.
Öyle bir şey diyorduk galiba. Life'ı yaşamalıyız. Loverek yer veririz. <laughs>
Loverek. <laughs> Hadi bir
Hayatta hep happylemeliyiz. <laughs>
<laughs> Hakkı Bulut'un bundan haberi var mı acaba?
Ya şimdi daha yeni öğrenmişiz ya, daha ilkokula İngilizce dersi gelmiş.
Güya çeviri yapıyorsun. Biri şu camdan telefonumu alıp gidecek bir gün.
İşte
Cama çok yakın.
ondan sonra işte hani kelimelerle İngilizce şarkı çeviriyoruz.
Dur kol girmeyecek. Bunu var ya yapsak patlar. Valla.
İşte Kadıköy Boğası bile meşhur olduysa bu da olur. Yani niye olmasın?
Çok garip tipler meşhur oluyor ya.
<laughs> Ya diyor burada bunu dedi. Burada böyle hareket yaptı. Bilmem ne yaptı. Oğlum çocuk hasta hasta. Ne mantıklı bir şey bekliyorsunuz?
Ama en azından mesela topluma kazandırmaları da güzel ama bu kadar da hayatını deşifre evet etmemeleri lazım.
O güzel de hata aramayın yani. Hata aramayacaksın. Orada olduğu yere sıçsa bu niye sıçtı demeyeceksin yani. O çocuk da çünkü onu hatasıyla kabul edeceksin.
Hasta evet.
Çünkü onun ne zaman ne yapacağı belli değil.
Ameliyatını falan ettirdiler. Onlar güzel şeyler.
Hata yapmadı mı sanki? Altıma yaptım. Normal, bu normal.
Onlar da daha çok meşhur oldu işte.
Ama onu herkes kaldıramaz. Testo iyiydi. Testo iyi yapıyor da diğerleri onu beceremez.
Diğerleri evet ya. O Testo Taylan'la devam etmeliydi o sadece. Diğerleri alay çok alay ettirdiler çocukla da. Testo Taylan iyiydi. Güncel sosyal medyadan haberlerimiz olduğu kadar size de haberler yansıtıyoruz. Ama ben yeni çıkan hiç sanatçı, yani sanat gibi gelmiyor bu bana ya. Allah'ım toplumumuzda küfür eden, küfürlü konuşan, küfürlü şarkı söyleyen herkes el üstünde tutuluyor. Ben buna anlam veremiyorum. Ben buna anlam veremiyorum. Şarkı koyayım da çıkarayım da sıvayım da edeyim de vurayım da falan öyle böyle.
<laughs> Koyayım da çıkarayım da ne ya sen ne anlatıyorsun?
Ana şarkı söylüyorlar böyle.
Şarkıların sözleri böyle.
Sen de sanki anlatırken bir sövdün gibi geliyor.
<laughs> Yok.
O kadar açık söylemesen de olurdu yani.
Yani şarkı böyle ama mesela şarkılar bel altı vuruyorlar.
Ya bel altı falan gibi. Ya öyle deseydin de.
Aynı böyle söylüyorlar. Artık ama bu benim bir rahatsızlığım toplum olarak.
Ya çocuklar dinliyor bir de onları.
Böyle hep değişik şeylere özendirici gençleri falan. Ben hiç yeni şarkıları hiç beğenmiyorum. Hadi şu Masum'u onlar arkadan avlarlar lar lar lar.
Zaten kimse... Aynı şeyin yani onu beğenirsen onu beğenmek zorundasın.
<laughs> O da
Hiçbirini beğenmemen lazım. Ama gerçi yani daha geçen artık ortaya çıktı.
evet.
Bunlar zaten beğenildiği için değil. İnterneti iyi kullanabildikleri için meşhur oluyorlar şu an. Hani sağ Ünal'a uğrayacağız.
Ünal'a mı gidiyoruz?
Ünal'a için almıştık o şeyi zaten.
Ünal'a parça mı aldık? Hmm.
Soda ısmarlayacaktı bakalım. Yani ben de diyeceğim ki hani soda ısmarlayacağım diye bulduğumu getirdim diyeceğim.
<laughs> Ben seni buldun muyum?
<laughs> Yani öyle değil yani.
Sen nasıl konuşuyorsun benimle?
Yani aldım getirdim öyle denir yani bizim.
Aldın getirdin, ben neyim? Söyle.
<laughs> Bunu getirdim işte, bu da geldi.
Söyle, dövüş başlayacak. Dövüş başlayacak bak şimdi.
Bunu da getirdim.
Bunun kırılmasını istemiyorsan bana hemen beni ikna et.
Beni tehdit ediyor.
Ederim.
Ünal'ın orası da yokuş ya. Çok yakıyor ya yokuşta.
Onun için mi yavaş gidiyor? Bak bir tane satılık daire varmış şurada.
Ya. Ya gitsinler işlerine ya. Buradan daire mi alınır?
Ne dairem olsun da kiraya veririm. Sen al.
Yok be, buradaki salaklar sanki Paris'te yaşıyormuş gibi ev fiyatı istiyorlar ya.
Ya sen al. He, öyle mi?
Gerizekalı. Burada alacağım fiyata iki tane daire alırsın. Mantıklı bir yerden.
Öyle mi?
Tabii denk gelirse ne? Bu adam şimdi tutar burada 4000 lira para ister. Ulan denk gelirse 2 2 4 liraya iki tane daire alırsın. Hani oturmayacaksın ya, altta olmuş ortada olmuş.
O kadar düşünemedim.
Ne alaka, ben daha geçen gün Göktuğ'a sor, bir tanesinde yazıyordu 2000 liraya daire diye.
Vallahi.
85 metrekare. Olsun ya, bu giriş olsun bodrum olsun, oturma ver kiraya.
Ben de o mantıktayım yani.
Niye ben bir tane daire burada bu enayinin dairesini alacağım?
Bir tane mülküm olsun da. <laughs> Adamın malı var, istediği fiyata satar.
Bunu ya boş versene ya, bunu alırsın verirsin ya 20 liraya, iki tane alırsın verirsin gene 20-20 liraya.
Sana ne?
Bunun dairesi 50 milyarlık daire mi?
Kocamdaki ticari kafa.
Yavşak gider 44 bin lira para ister.
Sus sana <laughs> yavşak sana.
Bunların hepsinin artısı artısı şey olmuş kendi.
Argo kelimelere karşıyım. Karşıyım her şeye karşıyım.
Argo değil ki.
Yavşak demek
Şeyin küçüğü yavşak şey değil mi ya?
argo demek değil mi? Bitin küçüğü.
Küçüğü ya.
Olsun. Karşıyım her şeye, karşıyım var mı? Rabbim adaletin bu kadar mı? Ünal'a geldik.
Sodamızı alalım.
Soda mı? Ünal'ın suyu da iyi burada, soğuk.
Yalın burada dükkanın orada tatlıcı var. Tulumba aldım onlara. Aziz Allah, la ilahe illallah Muhammed Resul. Ünal da bize soda aldı. Bir soda içtik, tatlımızı yedik, gidiyoruz. Şey gibi. Belediye başkanı gibi esnaf esnaf geziyoruz gibi değil mi? Belediye başkanları gibi böyle. Esnaf esnaf geziyoruz. Ay. Yoruldum ama tatlısı çok güzel buranın. Bak.
Bize de alsaydın madem.
Yedik ya. <laughs> Bir daha almaya geliriz sonra. Tulumba aldım, tulumba. Babana senelik yaptığımızda da Ünal buradan almıştı tulumbayı. Sonra yetmemişti. Ne güzeldi o zaman ya. Ne davet verdik değil mi?
Evet.
Allah izin verirse şu bir karışıklıklarımız bir geçsin bir şey. Yine yapacağım öyle. Lokma yapacağım bu sefer ama kapıya getirip lokma döktürmeyeceğim. Çünkü o çok maliyetliye çıkıyor. Döktürüp paketletip alacağım. Aynı şey olmuyor mu?
Ya paket yap, cuma çıkışı dağıt işte.
O tarz evet. Var öyle bir iki aklımda şeylerim. Leyloş evde mi? İştedir o. Kayınvalidemin evinin önünden geçiyoruz.
Bilmiyorum ki.
Bakayım. Leyloş'um çağırsam duyar mı beni? Duymaz. Evde yok.
Ha, şimdi benim mesai bitim gibi. O bayılmıştır o.
Evet, mesai bitimde. Yo, şu anda yeni gelme saati.
Yani bir duşunu alır.
Metroda falandır. Öyle. Trafiğe bak ya, bugün ne böyle? Artık insanlar hep tatillerden falan dönmelere başladı. Bitiremediler bu sene tatilleri, bitiremediler.
Tabii dolmaya başladı bak her yer. Bir de şimdi pazartesi servisçiler de başlar.
Hı.
Servisler çok trafiği mahvediyor ya. Ya şimdi onlar da işinde gücünde de ama hani çok oldukları için trafiği çok şey yapıyor.
Aynen öyle. Ne yapsınlar? Artık insanlar çocuklarını şuradan şurada da olsa servise veriyorlar. Güvenmiyorlar yolda yürümeye. Ben o konudan çok şanslıyım ya. Okulla dip dibeyim yani.
Ben canım buradan göz hizası okul kapısı zaten.
Evet. O konudan çok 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 şanslıyım. Şükürler olsun. En iyi okul eve yakın okuldur. Hiç o şeyiymiş, bu şeyiymiş. Okuyan çocuk her yerde okur. Sen çocuğun arkasında olacaksın. Her zaman.
Bak şimdi Yeşilpınar'dan Mevlana'ya döndük. <laughs> Ünal'la bizi ayıran bir cadde var aramızda.
Kuzey Kore, Güney Kore gibi.
Evet. Neye baktım biliyor musun? Pişmiş tavuğa baktım. Doyamadım şu pişmiş bütün tavuk yemeğe. <laughs> Yumurtlayacağım dedim.
Ben çok aram yok ya.
Ben çok seviyorum pişmiş tavuğu, bütün tavuğu. Ama yiyorsun. <laughs> Mecbur.
Ya yiyorum da işte ya ne yapayım, aç mı kalayım?
Mecbur kaldıkça.
<laughs>
Sana öyle kuzu çevireceğim, nasıl yersin?
Ama kebap olsa yerim her zaman.
Kebap?
Yani,
Adana, Urfa, geçenki gibi dürüm.
yani et türü. Bak burası 210 lira.
Ha, bak Sedat dürüm.
Değil mi? Kaç?
Burada 210 lira.
210 lira. Bize o Ali Beyköy'de sadece dürüm 250 lira verdiler.
Dürüm ayran. Orada
Ayran 50 lira.
ayran da 50 lira.
300 liraya geliyor.
300 lira.
Burada 90 lira kârdasın aynı marka. Ama orası daha restoran gibi yaptıkları için.
Burası restoran gibi olduğu için bir farkı yok. Niye gittik ki biz oraya şimdi?
He? Ben ne bileyim fark olduğunu, yoksa bana ne oranın manzarasından.
90-90
<laughs> Biz
manzarası yok ki. Otopark araba yıkıyorlardı manzarası.
ha yani
Lezzet aynı sonuçta.
eğer bu dürümcüye geleceksiniz, neydi dürümcünün adı? Sedat.
Sedat dürüm.
Sedat dürüme geleceksiniz, buraya gelin. Burası daha ucuz.
Orada elektrik, su, <laughs> maaş
Tabii canım, 4 kişi 5 kişi ne kadar kar edersiniz? 400-500 kar edersiniz.
daha da fazlasıyla. Biz
O parayla da tatlı alıp bize gelirsiniz. <laughs>
cimri değiliz. Salak da değiliz. Tamam, bir salaklık <laughs> yapmış ol, bir kere gitmiş olabiliriz.
Tabii canım, bir aralar şey meşhurdu işte.
Güney dürüm mü? Ümit'in zaten Güney dürüm, Sedat dürüm.
<clears throat> Antalya'da, yok o değil. Güney dürüm de iyidir.
Hı.
Antalya'da işte şey vardı, lahmacun şu kadar da döner bu kadar. Arkadaş vardı da bir onunla şeyi konuşuyorduk. Ulan bir gün zengin olsak da eğer yani trilyonlarımız da olsa Almanya'da şey Almanya'da aman Antalya'da <laughs> Almanya nereden çıktı sen abi?
<laughs> Hakan abi gördün ya.
Antalya'da bu lahmacuna bu parayı vermeyeceğiz dedim yani. Yani zenginlikle enayilik arasında enayi oluyorsun sanki biraz gibi <laughs> geliyor bana.
Bak mesela bizim mahalledeki benim o fiyatları birden tavan yaptı. Sonra insert dağıtmaya başladı.
Tabii canım, daha toparlayamadı onu.
O hem birkaç tane daha yer açılınca. Önceden mesela bir mahalle 3-4 tane pideci açılsa indirimli satarlardı. Bunlar en yüksek tavan fiyat yaptılar böyle.
Bizim kapıda yer kalmamış.
Şimdi hep ucuzlattılar fiyatları.
Neyse şuraya çekeyim, nereden çıkar.
70 liraya 120 liraydı lahmacunun bir tanesi, 70 liraya düştü şimdi. Ne farkı var? Düşünmek lazım. Geldik.
Ümit yol veriyor. Yolun ortasına kalmış. Ümit'in din kültürü öğretmeniymiş. Bu arabadaki. Yıllar sonra öğrencisiyle. Ne garip şeyler oluyor. Dağ dağa kavuşmuyor. İnsan insana kavuşuyor. Tüm emekli olmuş öğretmenlerin, şimdiki öğretmenlerin Rabbim ayağına taş değdirmesin. İyi ki varlar. <laughs> Ümit çalgı çalıyor.
Eski Türk filmlerindeki seslere benziyor.
Baloncuk gibi. O ne, televizyon ekranı mı?
Televizyon nasıl böyle yapıyorsun? <laughs> Böyle böyle yapıyorsun.
Kırık mı o ekran?
Kırık tabii canım, televizyon parçalarını görmüyor musun kaç tane televizyon?
Ha. Bilmiyorum ki, bir şeyler yapıyor.
Ekranı kırık.
Nasıl kırılmış? Düşmüş, kırılmış. <laughs>
Ha, İstemesen çat diye kırılır.
Değil mi şu anda? Sen Hamza beni az önce çok kötü korkuttu. Ona su şişesi attım. Ama Ebru'yla biz seni ne yaparız?
Hiçbir şey yapamazsınız bana.
Görürsün. Buna tek gücüm yetmiyor. Ebru'yla biz bunu bir gıdıklayalım. Hamza yine kuru ekmek yiyor. Allah'ım yarabbim. Paranız mı yok?
Tam buğday güzel ama.
He. Et al sana yanına, kuru et falan. Hamza bu parayı nereye götüreceksin? Nereye nereye?
Sen nereye götüreceksin?
Benim param yok. <laughs> Şunu var ya, dikkatli söksen böyle muntazam sökemezsin değil mi?
Sökerim canım, sökemezsen niye torba? <laughs>
Yok hani böyle çat çut çat çut söküyorsun ya, hiçbir zarar görmüyor. Sökerken daha dikkatli söküyorsun. Artık eli alışmış.
Sen de öğren.
Yok ya, ben oturuyorum burada. Muhteşem Yüzyıl izliyorum ben.